18 Haziran'da bir kafede yaşanan silahlı çatışma olayında hayatını kaybedenlerin sayısı 3'e çıktı. Malatya'da 18 Haziran Cumartesi günü saat 16.15 sıralarında Akpınar Kuyumcular Çarşısı girişindeki kafede meydana gelen olayda kafeyi işletenlerle sahipleri arasında iş yerinin işletilmesi, alacak verecek meselesi nedeniyle çıkan kavgada silahlarla ateş açılması sonucunda dayı yeğen oldukları bildirilen 53 yaşındaki RE ve 33 yaşındaki HU adlı şahıslar olay yerinde hayatını kaybetmişti. Kalbi durmuş olarak Turgut Özal Tıp Merkezi'ne götürülen İsmail Artuç ise burada yapılan müdahaleyle hayata döndürülmüştü. Artuç'tan 15 gün sonra ölüm haberi geldi. Böylece kafede çıkan silahlı çatışma olayında ölü sayısı 3'e yükseldi. Olayda SB adlı kadın baldırından, MT diz kapağından, MA karın boşluğundan, MA sağ ayak kısmından silahla, SK adlı şahıssa darp sonucu yaralanmıştı.